Sevgili izleyiciler, İstanbul Gedik Üniversitesi İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Sosyal Bilimler Sohbetlerinin bir yenisinde yine birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz psikoloji bölümümüz öğretim üyesi, psikiyatr Profesör Doktor Sibel Mercan hocamız. Sibel hocamız, öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Şaduman Hocam.
Bugün çok teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz sizinle Covid-19 kapsamında pandemik günlerinde salgının artık ikinci dalgasının olup olmadığının tartışıldığı şu günlerde akıl sağlığımızı konuşmak. Şimdi ben kendi tecrübelerimden de biliyorum. Şöyle bir ruh halinde insanların olduğunu daha çok fark ediyorum. Dışarıya çıktığında bir rahatsızlık, içeriye eve geldiğinde rahatlama ve kendini daha güvende hissetme. Bu tabii sosyal yaşamı da etkiliyor doğal olarak. Mesela dışarıda sosyalleşme anlamında yeme içme alışkanlıklarımızı da çok değiştirdiğine ben inanıyorum. Kendi açımdan biliyorum. Dışarıda bir yemeğe gitmek, bir yerde bir şeyler içmek, sosyal, biz Akdeniz insanıyız sonuçta. Sosyalleşmek bizim için çok önemli. Bunlar bazı arkadaşlardan, çevremden de duyuyorum. Burada bu tip şeylere, faaliyetlere girmekte kendilerini çok rahat hissetmiyorlar ve hemen eve dönüp geldiklerinde kendilerini daha rahat, daha güvenli, daha steril, hijyen ortamlarda hissettiklerini söylüyorlar. Bu bir psikolojik bir şey midir? Yani bir çevreden dış yani dış faktör olarak kendi kendimize yarattığımız bir şey midir? Yoksa gerçekten psikolojik anlamda böyle literatürde bunun bir yeri var mıdır? Bu bir hastalık mıdır? Bu ilerleyecek bir daha sonraki aşamalarında daha farklı boyutlara gidebilecek bir hastalığa doğru evrilebilir mi?
Şimdi çok güzel bir soruyla başladınız Şaduman Hocam. Çok haklısınız. Dışarıda bir tehlike var. Bir canavar gibi ne olduğunu bilmiyoruz. Nasıl etki ettiğinin farkında değiliz. Bizi yakaladı mı yakalayacak, ne zaman yakalayacak bilemiyoruz. Her gün yeni bir arkadaşımız, tanıdığımız ya da medyadan tanıdığımız kişilerin hastalandığını duyuyoruz. Buna farklı insan tepkileri var. Bir grup sizin bahsettiğiniz gibi daha bilinçli olan kişilerin hani hastalıktan ve kendisini ve etrafını korumak için aldığı önlemler anlattığınız bir grup. Aşırı dikkat eden, belki fazla fazla evden dahi çıkmayan bir grup da var. Diğer bir grup da var ki hiçbir şey yokmuş gibi davranan.
Yani insan psikolojisinde yeri var mı diyorsunuz? Evet var. Bir grupta aşırı bir inkar var. Bir grupta da aşırı takıntı gelişmiş durumda. Bunların ikisinin arasında yer alan da büyük bir grup var tabii ki.
Bu daha çok hani çok da takıntı yapanlar sanki benim çevremde algıladığım kadarıyla yaşı ileri olan kişilerin takıntılarının daha fazla olduğu, gençlerin ise biraz daha konuya daha az ciddiye alarak baktığını söyleyebilir miyiz Türk toplumu için? Böyle bir gözleminiz var mı hastalarınızdan?
Haklısınız. Yaşlılık bir dezavantaj. Daha çok hani risk grubu dediğimiz psikolojik anlamda da daha hassas, kırılgan gruplar, yani yaşlılar, çocuklar, fiziksel hastalığı olanlar, ruhsal hastalığı olan kişiler, sosyal desteğe zayıf olanlar, ekonomik gücü zayıf olanlar. Bu grup bizim için daha riskli olan bir grup. Haklısınız, bu grupta daha kaygı ve kontrolün
Bu eve çıkmayan, evden dışarıya çıkmayan grup.
tercih eden grubun daha bu, evet, düzenlemelerle, evet dışarıdan da düzenlemelerle daha ziyade bu grubun içinde daha gençler, bana bir şey olmaz diyen grup, haklısınız.
Tercihle veya düzenlemeler nedeniyle.
Onlar daha böyle bir kuralları belki biraz daha göz ardı eden, günlük hayatını kısıtlamak istemeyen. Çünkü koronanın en önemli özelliği, hayatımızda yeni bir dönem yaşıyoruz. Hepimiz ne olacağını bilmediğimiz bir sürecin içindeyiz. Dediğiniz gibi birinci dönem bitti mi? İkinci dalga başladı mı? Ne zaman başlayacak? Hele hele önümüzde bir de influenza salgını var.
Evet.
Hani ikisi birbirine girerse ne olacak? Herkes böyle terörize olmuş halde bütün bu süreçlerin içinde var olmaya çalışıyor. Bunların içinde dediğiniz gibi daha riskli olan grup daha fazla etkileniyor bundan. Çünkü o belirsizliğe dayanmak çok zor. Hepimiz bir belirsizlik içindeyiz. Yani bir ay sonra okullar açılacak, sınıfta mı olacağız, online mı olacağız? O bile belirli değil. İlkokullardan itibaren bütün yaş gruplarında da aynı şey söz konusu. Tabii ki bu ruh sağlığını bu belirsizlik özellikle çok fazla etkiliyor. Çok olumsuz etkiliyor.
Peki hocam, ileri yaşlardaki bu hani dışarıya çıkmama takıntısı geliştiren bir grup olduğu kesin. Bu gruba normal sosyal yaşama dönebilme anlamında o noktada bir psikolojik desteğe ihtiyaç olacak mı, yoksa işin doğası gereği korona ile ilgili ya da başka bir pandemi ile ilgili olan sorunlar tamamen ortadan kalktıktan sonra insan doğası gereği yine aynı fabrika ayarlarına tabiri caizse dönecek mi? Yoksa bu grubun bir psikiyatrik veya psikolojik bir destek almaya ihtiyacı olabilir mi?
Şimdi yine çok önemli bir noktaya parmak basıyorsunuz Şaduman Hocam. Aslında bir sorun var burada.
Evet.
Yani 65 yaş üstünü eve kapatıp Diğerlerini dışarıda tuttuğunuz zaman o sosyal kontakta devam ettiği sürece sanki cezaymış gibi yaşadı uzunca bir süre 65 yaş üstü ve o yaşın bir özelliği var ki uyaranları ne kadar kısıtlarsanız bellek yitimini o kadar fazla uyarırsınız. Devreleri kapatıyor. Bilgisayarın standby'a geçmesi gibi 65 yaş üstü de hızlı bir şekilde devreleri kapatıyor. Benim klinik gözlemim meyili olanlarda özellikle hani hafif kognitif impairment ya da demans sürecinde daha hızlandığını görüyorum.
Demans mı? Değil mi? Evet, bence de.
Evet, ve bu çok sakıncalı. Uyaranları kısıtlamak çok sakıncalı. Hani sonrasında bir önlemler alındı. Belli saatlerde dışarı çıkmalarına izin verildi. Ama çözümün bu olmadığını düşünüyorum ve olabildiğince bu yaş grubunda böyle bir izolasyondan kaçınmanın daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum psikolojik anlamda. Bu hem yurt içindeki psikoloji ve psikiyatri derneklerimizde dile getiriliyor hem de yurt dışında, bütün dünyada, Dünya Psikiyatri Birliği'nde, Avrupa Amerika Psikiyatri Birliklerinde son derece sakıncalı bir durum. Yani bu insanları eve kapatmak doğru bir şey değil.
Evet, yani şunu mu anlıyoruz? İleri yaşlarda zaten günümüzün hastalıklarından bir tanesi işte demans ve Alzheimer özellikle. Bu tip hastalıkları hızlandırma faktörünün yüksek olduğunu söyleyebiliriz, değil mi?
Evet.
Evde kapanmanın
Yani demans olmasa da kişiler haklısınız. Bir yani yeti yitimi oluyor. Hani demans en son duraksa ara duraklarda hızlı bir seyir oluyor orada.
Evet. Hızlanıyor, süreç hızlanıyor.
Hızlanıyor. Evet, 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 evet.
Çünkü sosyalleşemiyor, kendini ifade edemiyor.
Evet, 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 evet.
Evet, bu tabii çok önemli bir konu. Yani evet, onları belki fiziksel anlamda korumaya alıyoruz önlemlerle ama psikolojik anlamda yitirebiliyoruz, değil mi o anlamda?
Evet, evet, evet.
Peki ben o zaman öbür gruba geçmek istiyorum. Gençler, hani daha çok taşıyıcı oldukları Covid anlamında, taşıyıcı oldukları söylenen ama ayakta bir takım önlemlerle hastalıkları, bu hastalığı, bu salgını, bu hastalığın salgının üstesinden gelebilecek olan bir grup var. Bu gruptaki sorumluluk seviyesini nasıl artırabiliriz? Onları yani işte şunu yapın, bunu yapın, biliyorsunuz bu nesil, bu kuşak çok fazla nasihatle yönlendirilmeye <laughs> müsait bir grup değil. Daha çok tecrübe ederek öğrenmeyi tercih ediyorlar. Şimdi bu grup gençler özellikle belli yaş gruplarında özellikle pandemi dönemindeki sosyal hayata entegrasyonları, aileyle olan iletişimleri veya bir araya gelmeleri konusundaki sorumluluklarını sizce ne dersiniz? Nasıl artırabiliriz?
Şimdi
Yani bana nasıl olsa bir şey olmaz. Ben zaten atlatırım. Bir de bu genç yaşıma bir daha mı geleceğim? İşte arkadaşlarımla tatile gideceğim. Bu yaz bir daha Gidebilir miyim şuraya buraya gibi bir takım güdülerle sosyal hayata aynı hızla devam etmenin bir tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum bencilliğini, olası bencilliğini, bunu buradaki sorumluluğu nasıl
Evet. Şimdi Şaduman Hocam, evet.
ikna edebiliriz?
Şimdi şöyle, birincisi her yaş grubu bu olaydan etkileniyor, olumsuz etkileniyor. Ve her yaş grubunda farklı etkilenme şekilleri var. Anlattığınız grup geleceğini henüz kurmamış olan, okul hayatını tamamlamamış ya da iş hayatında evlenmemiş, çoluk çocuğa karışmış, yani hayatını kuramamış olan bir gruptan bahsediyorsunuz. Onların da etkilenmesinin bambaşka olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ve daha farklı stresleri var. Yani okul açılacak mı onlar için bir stres. Şimdi kayıt yaptıracaklar lazım. Nereye yaptıracaklar? Sınav bir stresti. Dersler başlayacak mı? Biraz evvel yukarıda konuşuyorduk. İl dışından gelecekse ev tutacak mı? Online'a geçilirse o ev ne olacak? Geçilmezse ne olacak gibi. O yaş grubunda çok farklı stresler var. O jenerasyonda da biz başka belirtiler görüyoruz. Hani yaşlılıkta bellek fonksiyonları dedik ya, o yaş grubunda da depresyonun ve kaygının da arttığını görüyoruz. Düşündüğünüz kadar aldırmaz değiller. Aldırmazmış gibi davranma ihtiyacı hissediyorlar. Çünkü daha fazla stres kaldırabilecek durumda değiller.
Yani aslında bu davranışları bir şekilde bunun bir yansıması mı? Depresif hareketlerinin üstesinden gelmek için bu jenerasyonun kendisinin başa çıkma yöntemi mi?
Evet, aynen hocam. Kaygı, evet, evet. Başa çıkma, evet. Mesela yapılan araştırmalarda şu dönemde alkolün ve madde kullanımı, bütün dünyadan bahsediyorum, 4-5 kat arttı, %400 arttığından bahsediliyor. Bu bir kaçış yolu.
Bu çok önemli bir istatistik.
Bu ciddi bir kaçış yolu. Yani bağımlılıklarda artma, yeme bozukluklarında artma, kaygı düzeyinde artma, depresyonda artma görüyoruz. Hele hele zaten bir zemin varsa çok gerilediklerini biz zaten hastalarımızdan görüyoruz.
O zaman şöyle bir hemen not geçelim. Doktor hocamızın da belirttiği üzere gençlerdeki bu görünen sorumluluk almama ya da bu tip işte pandemiyle ilgili olan kurallara uymaktaki rahatlık, bize bir şey olmaz şeklindeki bir rahatlık aslında gerçeği yansıtmıyor. Bu gençlerin, tüm dünya için geçerli bu. Gençlerin bir anlamda içinde bulundukları ruh hali, depresif hallerinin bir şekilde yansıması olarak bunu görüyoruz diyor klinik çalışmalardan hocam. Burada yine dikkat etmemiz gereken ebeveynleri, anne babayı özellikle uyarmamız gereken bir konu. Yani Gençlerin özellikle stres atma yöntemlerini iyi anlamaları, onları iyi anlamaları, onları yönlendirirken özellikle madde kullanımı veya alkolle ilgili hocamın verdiği istatistikler dahilinde onlara daha dikkatli olmalı, onları gözlemlemeli ve gençlerimizi bu yönde gençlerimize bu yönde uyarıları yapmalıyız diye özellikle düşünüyorum. Bu hepimizin görevi diye düşünüyorum. Hocam çok çok teşekkür ediyorum bu sohbet için, gerçekten çok verimli oldu. Daha sonraki sohbetlerimizde.
Bir şey ilave etmek isterim Şaduman Hocam.
Tabii buyurun.
Biz üniversite öğrencilerimizle, klinik psikoloji yüksek lisans öğrencilerimizle iki araştırma yürütüyoruz. Hani onun da ben şeylerine İstanbul Gedik Üniversitesi'nin yüksek lisans öğrencileri bir araştırmamız toplumda kaygı, depresyon ve sosyal destekle ilgili.
İstanbul Gedik Üniversitesi'nin klinik psikoloji, evet. Evet.
Katılan olursa çok memnun oluruz. Sonra iletebiliriz formlarımızı.
Evet.
Bir de gebelerde bir risk grubu olduğu için gebelerde koronayla bağlantılı kaygı, depresyon düzeyi şu döneme özgü.
Evet.
Onlar da işte toparladığımız zaman yayın olacak.
Sonuçlarımızı. O zaman bir programa söz verin bize.
Sonuçlarımızı da yayınlayacağız.
Bu konuyu da bir sohbetlerde bunların sonuçlarını paylaşalım.
Evet. Onu toparladığımızda bir şeyle ulaştırırsam ölçekleri çok memnun olurum. Katılımda olursa ölçeklerimize.
Evet, tabii. Tabii.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. İstanbul Gedik Üniversitesi İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Sosyal Bilimler Sohbetlerinin bir yenisini daha bugün tamamladık. Bir sonraki sohbette buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.